Verdiği şehide saygı, orduya destek mitinginde bu vatanın bölünmeyeceği üzerine basa basa vurgulanırken vatan uğruna hayatını feda eden şehitlerimizin ruhuna ithafen Yasin-i Şerif okundu, dualar edildi.
Bir ay içerisinde ikinci kez bu ülke 12 aslanını gözyaşları arasında toprağa verdi. Artık sabırlar tükendi, tüm ülke ayağa kalktı. Ateş kor olup bu kez tüm yürekleri yaktı. Ülkemiz genelinde teröre lanet yağdı. Gün birlik günüydü, gün tek yürek atma günüydü. İlimizde de günlerdir olduğu gibi bugün de 30 bin kişinin katılımıyla şehide saygı, orduya destek mitinginde sloganlarla bölücü terör örgütü protesto edildi. Bölücü terör örgütü PKK'yı protesto için mitinge katılan 30 bin vatandaşımız hep bir ağızdan İstiklal Marşımızı okudu. Mitingde Tertip Komitesi adına konuşan Elektrikçiler Odası Başkanı Mehmet Karagöz, Yüce Türk milleti önünde hiç şansınız yok, ülkeyi bölmeye, bizleri birbirimize düşürmeye gücünüz yetmeyecek dedi.
Bu soysuzları ve arkalarındaki atalarını defalarca yerle bir ettiler. Şunu iyi bilin. Yüce Türk milleti önünde hiçbir şansınız yoktur. Ülkeyi bölmeye, insanımızı birbirine düşürmeye gücünüz yetmeyecektir. Ordumuzun adı Mehmetçik'tir. Mehmetçiğin manası Muhammed'in askeridir. Muhammed'in askerine kurşun sıkan soytarılar. Müslüman söylüyorsunuz. Unutmayın, bu milletin ordusu Mehmetçik değildir. 7'den 70'e her bir ferdi Mehmet'tir, Mehmetçik'tir. Biz bir ölür, bin diriliriz. Hiçbir şeyimiz yok.
Dünyayı yendik. Yine yeneriz, yine yeneriz, yine yeneriz.
Şehitlerimizin ruhuna ezan okundu ve ardından Yasin-i Şerif okunarak hep birlikte dualar edindi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah.
أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Sallallahu teala aleyhi ve sellem hürmeti için kıraat buyurulan Kur'an-ı Kerim'i Bismillahirrahmanirrahim. Fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayetinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı o Seyyidül Kevneyn, Resulü Sekaleyn, İmamül Harameyn ve Ceddül Haseneyn, iki cihan güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek mudahher mücella musaffa aziz latif ruhu saadetlerine tarafımızdan fakirane vazene ikram eyle ya Rabbi.
Tertip Komitesi Başkanı Hasan Hüseyin Tekin şehitlerimizin ismini tek tek sayarak şehitler ölmez, onlar aramızdalar dedi.
Şehitlik şerbetini içenleri Piyade Asteğmen Mehmet Baştuş, Astsubay Çavuş Soner Özübek, Uzman Çavuş Duran, Uzman Çavuş Mustafa Uysal, Er Abdurrahman Doğan, Er Kadir Aydın, Er Mehmet Küçük, Er
Mitingde şehit eşi Fatma Akdağ'a da söz verildi. Akdağ ağlayarak meydanı dolduran binlerce vatandaşla duygularını paylaştı.
أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Sallallahu teala aleyhi ve sellem hürmeti için kıraat buyurulan Kur'an-ı Kerim'i Bismillahirrahmanirrahim. Fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayetinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı o Seyyidül Kevneyn, Resulü Sekaleyn, İmamül Harameyn ve Ceddül Haseneyn, iki cihan güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek mudahher mücella musaffa aziz latif ruhu saadetlerine tarafımızdan fakirane vazene ikram eyle ya Rabbi.
Tertip Komitesi Başkanı Hasan Hüseyin Tekin şehitlerimizin ismini tek tek sayarak şehitler ölmez, onlar aramızdalar dedi.
Şehitlik şerbetini içenleri Piyade Asteğmen Mehmet Baştuş, Astsubay Çavuş Soner Özübek, Uzman Çavuş Duran, Uzman Çavuş Mustafa Uysal, Er Abdurrahman Doğan, Er Kadir Aydın, Er Mehmet Küçük, Er
Mitingde şehit eşi Fatma Akdağ'a da söz verildi. Akdağ ağlayarak meydanı dolduran binlerce vatandaşla duygularını paylaştı.
أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Kendi eşi, kendi evladı, kendi kardeşi gibi hissetmeyen bu vatan evladı değildir. Olamaz. Askerlerimizi ve bölge halkını üçer beşer vuran hain eller bugün onar on beşer şehit etmeye başladı. Yetmedi mi? Yetmedi mi? Şehit analarının yandığı yetmedi mi? Gencecik kadınların dul kaldığı yetmedi mi?
Şehit Mehmet Tatlı'nın eşi ise kendi yazdığı şiirle duygularını ifade etti.
Komutan bizi bekliyor. Yenge evi teröristler basacak, bize gidelim diyor. Komutana ben direndim, ölümse evimde olsun. Ne gelecekse başıma, vatan sağ olsun. Komutan dedi gerçekten tehlikeli gidelim. Sabaha kadar bizde bekle, sonra tekrar gelelim. Uyuyan yavrumu hemen kucağıma aldım. Hiçbir şeyden habersiz derin uykudan uyardım. Komutanın evine gittik, bana ilgi çok fazlaydı. Bu ilginin arkasında bir şeyler olduğunu anladım. Ben dedim sabah oldu gideyim evime. Komutan dedi yenge bir dakika beni dinle. Ne oldu dedim gözlerim dolu bir şekilde. Dedi Mehmet yaralandı, sizi bekliyor hastanede.
Küçük Merve de okuduğu İstiklal Marşımızla göğsümüzü kabarttı.
Korkma, sönmez bu sokaklarda güzel alçaklar. Yurdumun üstünde çıkan en son o benim, milletimin, yurdunda parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Korkma, kurban olayım ellerine, nazlıyla, kahraman yurtuna bir gün, ne biçim güzel.
Şehit aileleri adına konuşan Tevfik Emlek, ülkemiz üzerinde oyunlar oynandığını ancak ülke bütünlüğünü kimsenin bozamayacağını söyledi.
Verilirken bu topraklarda yaşayan insanlar etnik köken ayrımı yapmadan bağımsızlık için ölmüşlerdir. Bir baksınlar Çanakkale, Sakarya, İnönü, Kocatepe, Tınaztepe, Dumlupınar şehitliklerinde kimlerin yattığını.
Hükümet meydanında toplanan binlerce vatandaşımız sloganlar atarak terörü lanetlediler ve şehir merkezinde yürüdüler.